Okuma saatinin ardından eğitim başlıyordu. Eğitimin %50'si normal orta eğitim derslerinden oluşuyordu. Ancak enstitülerin özelliği bununla yetinilmemesi ve iş eğitimine de aynı oranda önem verilmesiydi. Kalan sürenin %25'inde tarım dersleri veriliyordu. Tarım saati geldiğinde öğrenciler kazmaları, kürekleri sırtlayıp ziraat marşı eşliğinde enstitünün tarlalarına gidiyorlar ve modern zirai teknikleri öğreniyorlardı. Üstelik bu gerçek anlamda verimli bir ders oluyordu. Çünkü öğrenim sırasında ekilen tarlaların mahsulü daha sonra sofralarında yiyecek olarak değerlendiriliyordu. Pedagogların yıllardır tartıştığı ve hep tartışacakları iş içinde eğitim, enstitülerde gündelik hayatın bir parçasıydı. Öğrenci yaşayarak öğreniyordu. Derslerin kalan %25'i ise teknik derslerdi. Erkek öğrenciler yapıcılık, demircilik ya da marangozluk, kızlarsa el işi, biçki dikiş ya da yemek iş kollarından birini seçiyor ve bu konuda eğitim görüyorlardı. Böylece hem o güne dek koyun gütmekten, tarla çapalamaktan başka bir şey bilmeyen köy çocukları zanaatkar hale getiriliyor, hem de köy tarım dışında iş kollarıyla tanıştırılıyordu. Müfredat bazen bölgenin özelliklerine göre değişebiliyor, kimi yerde balıkçılık eğitimi öne çıkarken bazı yörelerde arıcılık öğretiliyordu. Enstitü öğrencileri bölgede zirai teknikleri bilen, kooperatifçilikten anlayan, yapı işlerini beceren, hayvancılıkta en iyi verimi alan aydın öncüler olarak kalkınma hamlesine hazırlanıyorlardı. Gün boyu süren bu iş eğitiminin ardından öğrenciler akşam yorgun argın enstitüye dönüyor.